Herkese hayırlı Ramazanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Toprak balkona çıkacağım diye uğraşıyor. Hava buz gibi. Gel seni bir göstereyim. Ama çok soğuk, bak ben bile üşüdüm. Gerçekten ben bu sırayı üşürüyorum arkadaşlar. Karın ilacımı almama rağmen bir üşüme var bende. Ne annem? Hadi. Sen kimin parfümünü sıktın? Aa, tamam. Evet canlar, e, şu an çorba yapacağım. Dün <laughs> e, kabuska yapıyorum demişim. Kabuska yapmıyordum. E, neydi? Tencere kebabı yapıyordum. E, daha sonra yanlış söylemişim. Oruç başıma vurmuş. Bir de çocuklar olunca malum insanda akıl kalmıyor inanın. Bugün közlenmiş domates çorbası yapacağım. E, domatesim de çokken değerlendireyim dedim. E, şimdi fırın tepsimi getirdim arkadaşlar. Bir sudan geçirdim. E, iki adet soğan, iki diş sarımsak koyacağım. Ve domateslerimi e, koyacağım. Daha sonrasında onlar közlenecek fırında. Yapmaya başlayacağız. Hızlıca başlayalım hadi. Evet arkadaşlar, şöyle e, soğanlarımı da domatesimin üstüne koydum. İki de işte sarımsak soydum. Daha sonra şöyle çok az açmışım. Zeytinyağı gezelettiriyorum. Fırına vereceğim ve közlenmeye bırakacağım. Dilerseniz buna fesleğen de koyabilirsiniz. Kıtır ekmek ve kaşarlı güzel oluyor. Bunu sütle yapan da var. Şimdi bunu fırına vereceğim. Közlensin bu. Ben diğer malzemelerimi hazırlayayım. Canlar, şimdi yumurta tatlısı yapacağım. Şöyle ilk önce şerbetini hazırlıyorum. iki su bardağı şeker. Şekerimi koydum. Limonunuz varsa yarım limon içine koyarsanız iyi olur. Ben bakacağım limonum vardı diye hatırlıyorum. Şöyle bir, iki, Şöyle koydum ve bunu ocağıma koyuyorum ve hamurunu yapmaya geçelim. Hamurumda neler var? iki adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu ve un arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ki önce yumurtalarımızı kıralım. Yumurtaları yedirin ilk önce. Daha sonrasında diğer malzemelerinizi koyun. Hemen şöyle bir çırpacağım arkadaşlar. Hafif köpürteceğim. Bu arada keşke borcamda yapsaydım. Elimin altında bu vardı. Şöyle çırptım. Ve yoğurdumu ekliyorum. Ay. Acele işe şeytan karışıyor. Acele etmemek gerekiyor. Bu yumurta tatlısını benim babam çok seviyor arkadaşlar. Annem yapar, böyle o kadar değişik, değişik bir tadı var ki. Böyle puf puf oluyor, yumuşacık. Bayılıyorum ben buna. Şöyle bir su bardağı yoğurdumu da ilave ettim. Ve şöyle bir güzel karıştırıyorum arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Sadece üç malzemeyle. Yumurta, yoğurt ve un. Kabartma tozu, vanilya arzuya göre. Şimdi bir buçuk su bardağı da unumu koyacağım. Biraz bu akışkan oluyor arkadaşlar. Böyle koyu bir hamur elde etmeyeceksiniz. Yağda kızartacağız. Daha sonra şerbetinin içine atacağız. Şimdi bir buçuk su bardağı unumu da ekleyeyim. Kabartma tozumu, vanilyamı. Evet arkadaşlar, şöyle yoğurt eklediğim bardağımda unumu ilave ediyorum. Şöyle bir ve bir buçuk. Şunları bir kaba boşaltmak gerekiyor onları. Şerbetim kaynamaya başladı. Ve bunu bir güzel şöyle çırpacağım arkadaşlar. Siz ununu ölçülü bir şekilde koyun. Çok koyu olmasın.
Evet arkadaşlar. Benim şu an tam bakın ölçüm. Bir buçuk su bardağı iki yumurta, bir su bardağı yoğurt. Arzuya göre iki ölçüde yapabilirsiniz. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi kabartma tozumu, ay şu kabartma tozu. Kabartma tozumu ekliyorum. Un varken ekleyecektim aslında. Bir an dalgınlığıma geldi. Şöyle kabartma tozumu ekledim. Vanilyayı şerbetime ekleyeceğim. Toprak bir şey istiyor galiba. Evet arkadaşlar. Şöyle akışkan bir hamur elde ettim. Ay dolapta ne süt ne şey hiç ya. Eşim ne lazım ne lazım diye sordu. İrmiğim falan var sanıyordum. Yokmuş. Ne yapsam ne yapsam sonra aklıma bu geldi. Bakın arkadaşlar şöyle akışkan bir hamurumuz var. Tam ölçü tam kıvam size verdim. Fırındaki domateslerime de bir bakayım. Evet arkadaşlar şöyle tavamı aldım. Yağımı koyacağım. Toprak içeri. Hadi bebeğim. Aa. Evet yağımı koydum. Kızaranları da bu borcamımı alacağım. Şerbeti bunu da dökeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle aldım hamurumu. Şu çatal şurada dursun. Bu arada toprak da ayağımın altında. İnanır mısınız? Gitmiyor. Beni sinir ediyor bu. Anne. Birazcık da bulgur pilavı yapacağım. Dün erişte yapmıştım arkadaşlar. Şöyle az bir köşeye koydum arkadaşlar. Daha sonra şu köşeye de koyuyorum. Bilmiyorum gözüküyor mu? Durun ayarlayayım. Şu kettle'ı bir kapatayım. Evet arkadaşlar şu an koyduklarım pişiyor. Hemen şöyle bir güzel çevireceğim. Bu tatlıyı mutlaka deneyin. Çok güzel oluyor. Öyle mi güzel olur?
Şu an babam olsaydı keşke. Yakın olsam valla babamı götürürdüm. Annem çok yapardı bundan. Şu an valla böyle çocukluğuma götürüyor böyle oruç ayları beni. Annem. Ne istiyor? Ne bebeğim? Şu fırındakine de bakayım da yanmadan. Aşkım bir git oğlum ya. Ne istiyorsun bebeğim? Şu an biraz altını kısacağım canlar. Şunu tekrar şöyle çevireceğim. Efendim anneciğim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar toprağı? İşte ne video çekebiliyorsun, ne şey yapabiliyorsun. O kadar mızmızlanıyor ki bu sıralar. Çocukların dersiydi, terapisiydi, yani çok yoğun tempolu geçiyor günüm. Diyorsunuz Özlem, video niye her gün atmıyorsun? Şöyle kızaranları alıyorum. Pamuk gibi yumuşacık oluyor bunlar. Oh, kokusu da harika. Tabii oruçluyken içinize çekmeyin arkadaşlar. Şimdi onlar kızarırken ben birazcık ekleme yapacağım.
Anne. Anne.
Annem. Su mu doldurayım ona? Pipeti mi? Oğlum ben şimdi onun pipetini nereden buluyorum? Arkadaşlar ben şu toprağa bir bakayım. Şu tatlılarımı da yakmadan alayım. Şerbeti de kaynıyor. Aşkım ver bakalım. Çık bakalım. Al babana taktır. Tamam anneciğim. Hadi. Tut babişin taksın. Hadi annesinin gülü. Yani tatlıları bu şekil yapıyorum. Tenceremi de görüyorsunuz. Böyle kızaranları alıyorum. Çok kızartmıyorum. Yanık güzel olmaz arkadaşlar. Şu altlarını biraz daha şöyle çevireyim. Vallahi yediklerime dikkat ediyorum. Arada kaçamak yapıyorum. Arada dengeliyorum. Şu kızaranları şöyle alalım. Hemen çorbamı yapayım. Bulgur pilavını koyayım. Az bir saat kaldı. Anlayacağınız. Şunları şöyle çevirelim.
Hoppa. Şimdi hemen diğerlerini koyayım. Arkadaşlar soğanım, sarımsağım, domatesim közlendi. Şimdi kabuklarını soyacağım. Şurada şu pişti tatlı şerbetimi de soğumaya bıraktım. Şimdi ne yapacağız? Bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk tepeleme un, bir güzel karıştıracak, bir yemek kaşığı da salça. Sonra bunları katacağız, suya özleştireceğiz. Çekelim şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle bir buçuk yemek kaşığı un koydum, tereyağı, iki yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. E, bu arada karabiber koyacağım. Arzuya göre pul biber, kimyon da ekleyebilirsiniz. Şöyle de bir yemek kaşığı salçam var. Şimdi bu güzelce kavrulsun. Suyumu ayarlayayım. Evet arkadaşlar, şöyle açtım altını. Şimdi şurada iki diş sarımsağım, soğanım iki baş, e, domateslerim var göz ayarı. Kabuklarını soydum gördüğünüz üzere. Ve unun kızarıp pembeleşene kadar, kokusu çıkana kadar kavuracağım. Sonra salçamı ilave edeceğim. Bu arada sıcak su koyarsanız e, topaklanma yapar, dikkat edin. Soğuk su koyun ilk önce. Evet canlar. Şimdi şöyle salçamı ilave ettim. Ve bir güzel salçanın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Salçanızı ne kadar iyi kavurursanız o kadar iyi. Salçayı kavurmadan çiğden yaparsanız güzel olmuyor tadı. Evet arkadaşlar, şimdi domates çorbamı kaynamaya bıraktım. Sonra robottan geçireceğim. Kaynamaya başlayınca domatesler falan e, pürüzsüz hale gelsin diye. Şimdi şu tatlım soğudu. Şerbetim de ılıdı. Bir güzel şerbetimi dökeceğim. Aslında annem şey yapıyordu. Böyle aldıkça sıcağıyla şerbetin içine atıyordu. Benim biraz aceleye geldi bugün. Şöyle göstereyim. Annem şöyle yapıyordu arkadaşlar. Böyle atıyordu, bekletiyordu. Sonra tatlıyı alıyordu. Ama bugün benim biraz acelem olduğu için Şimdi şöyle gezeleteceğim ben tatlımı. Zaten o çekecektir arkadaşlar. Şunları şöyle atayım. Hop bismillah. Şimdi her eşit şekilde dağıtalım ki bütün hepsi çeksin şerbetini güzelce. Şunu da şöyle alalım. Bu tatlıyı mutlaka deneyin. Belki birçoğunuz biliyordur. Evet arkadaşlar. Şöyle bir güzel döktüm. Tatlım da hazır. Yerken üstüne Hindistan cevizi, Antep fıstığı koyabilirsiniz. Tatlımı alıyorum. Arkadaşlar şöyle yumurta tatlım, kaşık dökmem hazır. Çoban salatası yaptım. Kaşar, turşu.
Ezan nasıl duyacağız ki?
Şimdi tabaklara koyacağım. Karabiber, pul biber arzuya göre. Şöyle dünden yapmış olduğum tencere kebabı, kapuska demişim oruçlu oruçlu. Şurada domates çorba, kuru fasulye ve erişte. Canlar, şu tencereyle leğeni elimde yıkadım. Şöyle bulaşık makinemi çalıştırdım. Ocağımı da sildim. Şimdi bir kahve yapacağız. Oğlum zeytin mi yiyeceksin? Açık dolapta sen ne çizdin?
Başım döndü ya. Buraya boş atlamak için böyle yaptım.
Çizmişsin.
Çok güzel.
Bana balık çizdim bir de.
Anne gel, getir bir telefonu. Teyzem getirebilir misin?
Aferin.
Ben çekeceğim.
Ben çekeyim.
Hayır. Küstüm.
Ali de böyle resim yapmış.
Gel göstereyim mi?
Kurt mu yaptın? Kirpi.
Hayır.
Bu resim şeyine bakarak çiziyorlar.
Bu arada ben şimdi gösteriyorum. Bu tilki. Şu kirpi. Dokunmayayım ya. Bu da insan. Ev çizdim böyle. Güneş, bulut, kelebek, gökkuşağı. Güneş, gökyüzünün mavileri ve ağaçlar.
Toprağın ne çizdi? Sana vermediler mi?
Çiçekleri de unutmam.
Abisi artık toprağa ver, biraz da toprak yapsın.
Bitkiler ve böyle.
Tamam ver.
Tamam.
Anne.
Arka sayfası da var benimkinin ama.
Balinam bitmedi.
Arkasına da böyle yapmış.
Neydim?
Öbür tarafını çevir.
Gel göstereyim.
Toprak sen ne çizdin bebeğim?
Hiçbir şey çizmedi daha.
Kıyafetlerini hep ters giymişsin anneciğim.
Gel arka sayfayı göstereceğim. Arkadaşlarıma.
Şunlar deniz anası. Değil mi?
Şu deniz atı.
Anne bak bunun ucu gitmişti. Babam tamir etti.
Oo, Kaan da köpek balina mı çiziyor? Köpek balığı mı?
Anne bak bunun, bu bunun ucu.
Balina. Bu arada yarışma yapıyoruz biz. Anne.
Toprağı niye vermiyorsunuz? Kaan toprağı ver, seni bekliyor anneciğim.
Anne şunları da çizeceğim bir dakika bunları.
Tamam çiz.
Gel senden benden bak. Bak bende bir sürü var.
Gel ben sana çizeyim ya.
Onlar şu altı olacakmış.
Ne?
Şimdi toprağa ver.
Ya ne bir tane daha çizeceğim ama.
Evet arkadaşlar, şöyle cezvemi aldım. Şimdi bir dibek kahvesi yapacağım. Bayağıdır yapmıyordum. Ay. Bulaşıklar yıkanıyor ya. Sonradan bulaşık çıkıyor. Ne yaparsınız? Sağlık olsun. Bayağıdır da içmiyordum. İçeyim. Çocukları bir duş aldırayım. Daha sonrasında şimdi ne sunumu yapsam, hangi fincana koysam diye bakınıp duruyorum şu an. İnanır mısınız? Ve şöyle büyük bir şeyde yapacağım. Fincanda Nescafe. Bu rengi de çok seviyorum. Çok tatlı sütlü. Kahverengisi. Evet, şöyle koydum. Ve karıştırıp pişireceğim de. Heh, çakmak. Bu arada üçlü priz takılı değil. E, canlar. Ondan dolayı çakmağa bakınıp duruyorum. Allah'a çok şükür bugünü de atlattık arkadaşlar. Oruç da çok çabuk geçip geçiyor. Bir gün iki gün daha tutarız. Daha sonrasında şeker bayramı, sonrasında kurban bayramı. Günler böyle. Yani hayat dediğin ne ki? Diyor. Şöyle. Ah, ah. Hayat dediğin ne ki? Ömür su misali. Şiir. Okuyasım tuttu. Bakayım. Yavaş, kahveyi dökeceksin arkanda.
Aa, sen benden gizli gizli kahve mi?
Aa, yanacaksın. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Ayağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu çocuklar kendilerini yakacaklar. Ah ah. Rabbim inşallah bir gün geniş ferah bir mutfak nasip eder. Şöyle rahat rahat hareket edebileceğimiz inşallah. Bu arada bu üstümdeki tuniği sormuşsunuz arkadaşlar. Ben bunu pazardan aldım. Çarşamba pazarında. Biraz rengi çabuk soldu, karışık olduğu için. Gerçi niye soldu biliyor musunuz? E, beyaz çamaşırlar için olan e, ilaçla yıkamışım yanlışlıkla.
Oyunu kazandık kan.
Onun için.
Aniş.
Yanacaksınız daha.
Aniş bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim.
Bana kahve yok mu?
Yok. Çocuklara kahve zararlı.
Hiç kafe.
Zararlı. Hadi içeri. Yanacaksınız, beni de yakacak.
Ya anne gerçek yaşım on yaş. on.
on yaşında olabilirsin hala ama daha küçüksün.
dokuz buçuk yaşında değil.
on yaşındaysın o zaman. Şöyle bir şey diyeceğim de neyse. Bu arada fayanslar da bayağı bir batmış, batmış. Aspiratör şey olmayınca şu tavanlar da öyle kaldı. Neyse. Oğlum zeytinin hepsini yedin mi? Tansiyonu çıkacak. Tuzlu, çok tuzlu zeytin. Ya ama fazlası da zarar. Bak. Bak geliyorlar. Yanacaklar şimdi. Çocuk olmak işte. Anneciğim lütfen bak akşam akşam bir yeriniz acıyacak.
Oğlum niye kirpi çiziyorsun söylüyorsun?
Kahvem de oldu. Şimdi bana afiyet olsun. Cezveyi de koyun bulaşık makinesine yıkansın. Bugünlük bizden bu kadar olsun canlar. Ay gül mü koyalım? Getir koyalım. Hadi Selim'i kıracağım. Evet, bugünlük bizden bu kadardı. Umarım keyif alarak izlediğiniz video olmuştur. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.